Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz yumuşacık kat kat harika çörekler hazırladım. Umarım bu lezzetli tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Hamuru için yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şekeri, bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı yoğurdu ilave edip karıştırdım. Unumu azar azar ilave edip hamuru yoğurmaya başladım. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı eritilmiş tereyağını da ilave edip bir iki dakika yoğurup hamurumun üzerini kapatıp mayalanmaya bıraktım. Hamurum mayalanırken arasına sürmek için bir yemek kaşığı oda ısısında bulunan tereyağının üzerine bir diş sarımsak, sekiz on dal kadar ince kıyılmış maydanoz ve bir çimdik tuzu ekleyip güzelce karıştırdım. Hamurum mayalandı. Üzerini açıp havasını aldım. Tezgahı unlayarak hamurun tamamını üzerine aldım. Hamurumu merdane ile açıp büyüttüm. Bu boyut olması yeterlidir. Üzerine hazırlamış olduğum tereyağlı maydanozlu karışımı her tarafına sürüp yaydım. Ben arasına koymak için tulum peyniri rendeleyip ekledim. Evinizde bulunan herhangi bir peynirden koyabilirsiniz. Dilerseniz zeytinle de yapabilirsiniz. Peyniri ekledikten sonra sarıp rulo yaptım. Hamurumu yağlı kağıdın üzerine aldım. Üzerine yumurta sarısı ayırmıştık. İçerisine bir tane daha yumurta kırıp fırça ile her tarafını yumurtaya buladım. Ben biraz susam kullandım arkadaşlar burada. Dilerseniz sade bir şekilde de yapabilirsiniz ama susam çok yakışıyor. Her tarafına susama ve yumurtaya buladım.
Fırınım yüz seksen derecede ısınıyor arkadaşlar. Hazırlamış olduğum çöreklerimi iki parmak kalınlığında dilimleyip yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine dizdim. İnanılmaz lezzetli harika çörekler. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kalan yumurtayı da çöreklerimin üzerine sürüp fırınıma pişirmeye gönderdim. Çöreklerim pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika görünüyorlar. İnanın lezzetine bayılacaksınız. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Yumuşacık, çok lezzetli. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerimden anında haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.